Couture Jazz'da parmakta örmek için paspas yapabiliriz, gene battaniyeler yapabiliriz. Tığla örüyormuş gibi düşünelim. Önce bir ilmek çıkardım. Sadece parmaklarımı kullanarak ilmeğimin içinden zincir çekiyorum. Dikdörtgen ya da kare için istediğiniz genişlikte önce zincirini çekiyoruz. İstediğiniz kadar uzatabilirsiniz bu zinciri. Bu sizin genişliğiniz olacak. Daha sonra şimdi zincirlerimden ilmek çıkartacağım. Aynı şişe ilmek atarken farklı, burada da ilmeklerimizi üstünden çıkartıyoruz. Her bir zincirden bir ilmek çıkartıyoruz. İlmeklerimizin hep aynı boyda olmasına dikkat edeceğiz. Daha sonra buradan düz örgüme başlıyorum. Bunun için düz bir zeminde örgümüzü masaya yatırarak yapıyoruz. İlmeğimin içinden şişte düz örgü mantığıyla aşağıdan yukarı parmaklarımı kullanarak ilmeklerimi çıkarıyorum. Böyle bakın, düz örgüm çıkmaya başladı. Bunu düz zeminde yapıyoruz çünkü hep aynı yönden gidip geliyoruz. Örgümüzü çevirmiyoruz hiç. Sağdan sola ve soldan sağa olarak gidiyoruz.
Dikdörtgen ya da kare bir örtü için istediğimiz genişlikte zincir çekip onun üzerinden ilmek çıkartıp daha sonra böyle sağdan sola ve soldan sağa giderek düz örgüme devam ediyorum. İstediğim boya gelene kadar. İsterseniz bir de bu tip bir örgüyü nasıl kapatacağımızı göstereyim. Gene örer gibi geliyorum ve daha sonra şişte yaptığımla aynı şeyi yapıyorum. Üstünden geçiriyorum. Yandaki ilmeği örüyorum. Diğer ilmeği onun üzerinden geçiriyorum. Yanındaki ilmeği örüyorum ve ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. Bu da kapatmak için şişte yaptığımızı parmaklarımızla yapıyoruz.